E, oksijen ve şeker dışında beynin e, bazı yapı taşlarına da bellek süreçlerinin özellikle sislenmemek adına, berrak olmak, açık olmak, net olmak adına sahip olması gereken rezervleri var. Bu rezervlerin başında mesela omega üç yağ asitleri geliyor.
Ne geliyor?
Beynimizin yüzde altmışa yakını yağ.
Evet.
Yağ bir kocaman bir yağ tulumu beyin. Ve o yağ tabakasının önemli bir bölümünü, neredeyse yüzde kırkını omega üç yağ asitleri, özellikle de doikosaheksanoik asit D H A oluşturuyor. Beyin hücreleri diğer hücreler gibi duvarlarında özellikle çok yoğun D H A ihtiyacı içindeler. Yani omega üç yağları olmadan beyin hücreleri, nöronların duvar bütünlüklerini korumaları ve aynı şekilde miyelinizasyon yapılarını korumaları, yani birbirleriyle telefon şebekesi, elektrik haberleşme şebekesini koruyabilmeleri mümkün değil. Peki omega üçüm yeterliyse yeterli mi bu iş için hocam? Hayır değil.
Evet. Nereden anlayacağız bunu?
Beyin, e, omega üçü ölçebilirsiniz ama şunu bilirim ki e, balık yemeyen, yeteri kadar doğal beslenmeyen herkesin omega üçü eksik.
Evet.
Çünkü bu yeni hayat programımızın adı öyle. Bizi omega üç fakir yapan bir hayat haline geldi.
Evet.
Nedeni biz omega üçü doğadan aldığımız hazır omega üçlerle bir omega üç sahip olabiliyoruz. Hazır omega üçü nereden alabiliriz? Omega üçü bünyesinde oluşturmuş tavuktan. Ama o tavuk eğer serbest dolaşan gezen tavuksa, o tavuğun yumurtasından, ama o tavuk eğer serbest dolaşan gezen tavuksa, ineğin sütünden, o sütten yapılan yoğurttan, peynirden, ineğin etinden, ne bileyim kuzunun, keçinin etinden, yoğurdundan, sütünden, ama artık onların hepsi suni beslenen, suni ortamda yaşatılan ve maalesef bize mutlu inekler gibi pazarlanan, mutlu keçiler gibi, kuzular gibi pazarlanan, hiçbirisi mutlu değil, onu bilin.
Değil mi? Doğal bir tavuksa. Evet, tavuklar gibi. Değil.
Hepsi enfeksiyon hastası, hepsi şeker hastası neredeyse maalesef.
Ne acı. Öyle mi?
E, ve onların e, etlerinden, sütlerinden, yoğurtlarından, yumurtalarından, peynirlerinden bizim omega üç alma imkanımız kalmıyor. Geriye kalıyor bol miktarda yeşillik yemek. Çünkü yeşilliklerdeki o bitkisel omega üçleri de biz kendi karaciğerimizde yüzde beş oranında, o da çok yüksek bir oran değil.
Çok
Yani yüz gram bitkisel omega üç aldığınız zaman beş gram bundan siz kendinize lazım olan E P A'yı ve D H A'yı üretebiliyorsunuz. Dolayısıyla yeni hayat bizi magnezyumsuz bıraktığı gibi, yeni hayat bizi probiyotiksiz bıraktığı gibi, yeni hayat bizi omega üçsüz bıraktı.
bıraktı.
Onun için hepimizin bir şekilde bu omega üç kaynaklarına, cevize, ne bileyim kuru yemişlere, e, yağlı balıklara daha ulaşabilir halde tutmamızda fayda var. Yetmez sisli beyin için bu. Biraz daha genişletelim.
Evet.
Beyin iki temel sütü var. Birisi folik asit, biri yani B dokuz vitamini, birisi de B on iki vitamini ama B bir de önemli, B iki de önemli, B üç de önemli, B altı da önemli. Yani B vitaminlerin hepsi ama öncelikle B dokuz ve B on iki yetersizse, hele hele B on iki yetersizse beynin sislenmemesi mümkün değil. Yani o beyin bir süre sonra sisleniyor.
Başka magnezyuma ihtiyacı var, D vitaminine ihtiyacı var, iyota ihtiyacı var, demire ihtiyacı var. Demir olmadan, demir yükünüz yeterli değilse beyne yeterli miktarda zaten hemoglobin olmadığı için oksijen taşıyamazsınız. Daha baştan enerji sistematiğiniz size kusura bakma ben sana yeteri kadar yüz yirmi voltluk enerji veremiyorum diyecektir.
Tabii.
Ama demir aynı zamanda beyindeki pek çok fonksiyonel sistemin, enerji sisteminin dışında enzim sisteminin de vazgeçilmez katalizörlerinden birisi. Dolayısıyla bu sisli beynin önemli nedenlerinden birisi tabii ki madde eksikliği. Bir de hormon eksikliği.
Madde eksik.
Bu hormonlar başında da kötü hormonlar geliyor. Yani bir insanda, e, Nefise Hanım, e, bir yetişkinde veya bir çocukta ne kadar çok insülin fazlaysa beyin o kadar çok küçülmeye ve bunamaya mahkum, sislenmeye mahkum.
İnsülin.
Yani göbeğiniz büyüdükçe beyniniz küçülür diyen Osman Hoca'nın ısrarı bundandır. Bir göbeğinizin büyümesi demek insülin patlamasının sizde kesinleştiği anlamına gelir. Sizin bir insülin havuzu içinde yüzmeye çalışan zavallı bir metabolizmaya sahip olduğunuzu gösterir. O insülin büyüdükçe beyin küçülür. Bu net. İkinci kötü hormon beyin için kortizol. Stres hormonu kortizol. Stresiniz çoksa, huzursuzsanız, korkuyorsanız, karamsarsanız, geçmişte, gelecekte çok fazla hesap kitap yapma yanlışlığın içine orantısız bir şekilde düşmüşseniz fazla miktarda stres hormonu, özellikle kortizol üretirsiniz. Kortizol da sizin özellikle bellekte olan, bilişsel fonksiyonu olan beyin bölgelerinizi adeta törpüler. Yani uyku nasıl beynin ütüsüyse kortizol da beynin törpüsüdür. Birisi ütü, birisi törpü.
Törpü.
O kadar önemli fark var arasında. Ve bu arada tabii sağlam bir beyin için yeteri kadar tiroid hormonu üretmeniz lazım. Çünkü beynin enerji metabolizmasında da tiroid hormonları orkestra şefi. Onun için gizli tiroid yetersizliği en önemli bunama nedenlerinden biri. Ve zaten tecrübeli her nörolog bunama veya bellek kaybıyla gelen, tecrübeli her dahiliyeci kendisine gelen sisli beyin şikayeti olabilecek kişilerde, hatta fibromiyaljisi olan kişilerde acaba bir gizli tiroid tembelliği var mı diye araştırır. Ne yapar? Bir high sensitive T S H testi yaptırır. üçün, üç buçuğun üzerinde ise kaşını kaldırır. dördün beşin üzerinde ise biraz elini daha çabuk tutar.